Hazırlanalım. Özgürlük kavramının size neler çağrıştırdığını aşağıdaki kutucuklara yazınız. Bağımsızlık, egemenlik ve hürriyet. Özgürlük. Eğer kuvvetim yetse benim, rıhtıma koşarım yalın ayak. Halatlarını bütün gemilerin bıçağımla keserim. Gemiler açılır sallanarak. Ben de artlarından bakarak gülerim. Bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun gemilerim, azat olun gemilerim. Eğer kuvvetim yetse benim, kentin bütün çocuklarını alırım evlerinden. Hepsine kiraz çiçeklerinden bir çift kanat takarım. Çocuklar havalanır uçarak, ben de artlarından bakarak gülerim. Bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun bebeklerim, azat olun bebeklerim. Sonra da kendi kendime artık işin kalmadı derim. Çeker arabamı giderim. Cahit Külebi, bütün şiirleri. Birinci etkinlik. Okuduğunuz şiirde azat olmak kelime grubunun anlamı aşağıdakilerden hangisidir? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Evet, azat olmak kelimesinin anlamı özgür kalmaktır. Bunu işaretleyelim. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre defterinize cevaplayınız. 1. Şairin gücü yetse neleri yapmak istiyor? Rıhtıma koşarak gemilerin halatlarını kesmek, kentin bütün çocuklarını evlerinden alıp hepsine kiraz çiçeklerinden bir çift kanat takmak istiyor. 2. Gemilerin özgür olmadığını düşünüyor musunuz? Neden? Gemilerin özgür olmadığını düşünüyorum. Gemiler kendi başlarına hareket edemezler. Gemileri hareket ettiren kaptanlar vardır. Kaptan nereye götürürse gemiler oraya gider. 3. Şairin çocuklar için nasıl bir düşüncesi vardır? Şair kentin bütün çocuklarını evlerinden alıp hepsine kiraz çiçeklerinden bir çift kanat takıp uçmalarını hayal ediyor. 4. Sizce bu şiirde söylenenlerden hangisinin gerçekleşmesi mümkün değildir? Neden? Çocukların kiraz çiçeklerinden kanat takıp uçmaları gerçekleşemez. Çünkü çocuklar kuşlar gibi uçamazlar. Üçüncü etkinlik. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'e ait bazı sözler verilmiştir. Farklı yazı karakterlerinin kullanıldığı bu sözleri okuyunuz. Sizce neden bir metinde farklı yazı karakterlerine yer verilir? Açıklayınız. Bağımsızlık uğruna ölmesini bilen toplumların hakkıdır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Egemenlik verilmez, alınır. Metinlerde farklı yazı karakterleri kullanılması metni daha ilgi çekici hale getirir ve okuyucunun ilgisini artırır. Farklı yazı karakterleri kullanmak metni monotonluktan kurtarır. Görsel olarak daha çekici bir tasarım yaratır. Farklı yazı karakterleri bir metni sanatsal bir şekilde sunma imkanı sağlar. Dördüncü etkinlik. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını ezbere okuyunuz. İstiklal Marşı'nı okurken kelimeleri doğru telaffuz etmeye, vurguya, tonlamaya, sesinizi sınıf ortamına göre ayarlamaya dikkat ediniz. Bu etkinliği sizlere bırakıyorum. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki afişte ve kutlama mesajında verilmek istenen iletiyi boş bırakılan yere yazınız.
Büyük zaferimizin 98. yıl dönümünde başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemizin bölünmez bütünlüğü için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Zafer bayramınız kutlu olsun. 15 Temmuz'da milletin oylarıyla seçilmiş olduğu hükümeti yasa dışı yollarla iktidardan uzaklaştırmaya teşebbüs etmek büyük bir suçtu. Hükümetler seçimle iş başına gelir ve seçimle ayrılırlar. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün düşman birlikleri Anadolu'dan göndermek amacıyla başlattığı harekat başarıyla sonuçlanmıştır. Ülkemizde her yıl Başkumandanlık Meydan Muharebesi'nin kazanıldığı 30 Ağustos 1922 tarihini hatırlamak için 30 Ağustos Milli Bayram ilan edilmiştir. 6. etkinlik. Bir şiir okuma yarışması düzenleyiniz. Bu yarışmada özgürlük şiirini okuyunuz. Bu etkinliği de sizlere bırakıyorum. 7. etkinlik. Aşağıda tırnak işaretinin kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile ilgili örnekleri eşleştiriniz. Kurallar. A. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Evet, bir kitapta okumuştum. Söz verdiğinizde onu yerine getiriniz. Bakın, bu söz verdiğinizde onu yerine getiriniz. Başka bir kişiden alındığı için bu tırnak içerisinde yazılmış. Buraya A yazalım. B. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Yavuz Bülent Bakiler'in bazı şiirleri Harman adıyla yayımlandı gibi. Daima bilirim mi diyor gençtir, her şeye olabilir mi diyor ihtiyardır. Evet, bu B ile eşleşecek. C. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Mesela Yavuz Bülent Bakiler'in bazı şiirleri Harman adıyla yayımlandı. Buraya da C yazalım. 8. etkinlik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tırnak işareti yanlış kullanılmıştır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Babası Ayşe'ye kapının önünde seni bekliyorum dedi. Bu doğru kullanılmıştır. Sözlerini hiçbir şey insan kadar yükselemez diye bitirdi. Bu da doğru kullanılmıştır. İnsanlar köprü kuracakları yerde duvar ördükleri için yalnız kalıyor. Bakın burada yanlış kullanılmış. Köprü kuracakları yerde duvar ördükleri için olsa daha doğru olurdu. Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun Kapı adlı romanını okudum. Bakın burada da doğru kullanılmış. 9. etkinlik. A. Okuduğunuz şiirden hareketle oluşturulan aşağıdaki kelime havuzundan istediklerinizi kullanarak bilgilendirici bir metin yazınız. Metninizi zenginleştirmek için çizim, grafik ve görsel kullanabilirsiniz. Özgürlük, uçmak, havalanmak, kanatlanmak, azat olmak ve gitmek. B. Yazınızı tamamladıktan sonra aşağıdaki ölçütlere göre düzenleyiniz. Daha sonra yazınızı sınıf veya okul panosunda sergileyiniz. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, dilbilgisi, anlatım bozuklukları.
Özgür kuşlar. Yüce yaratıcı Allah özgürce uçup istedikleri yere gidebilmeleri için kuşları kanatlı yaratmıştır. Kuşlar sahip oldukları kanatlarını çırparak özgürce uçarlar. Yorulduklarında bir dala konarlar. Yuvalarını ağaçlara ya da binaların çatılarına yaparlar. Kuşlar yumurtlayarak çoğalırlar. Yavru kuşlar yumurtadan çıktıktan kısa bir süre sonra kanatlanarak uçmaya başlarlar. Havalanmak istediklerinde birkaç kez kanatlarını çırpmaları yeterlidir. Günümüzde kullanılan modern uçaklar kuşların kanat sistemini taklit ederek yapılmıştır.